Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgenlerin yine taban açıları birbirine eşittirden yola çıkalım. Burada iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir demiş. Mesela bu x ile neyi toplarsam 60 yapar. O zaman şu açıya ben 60 eksi x diyebilir miyim? Evet, topladığım zaman x'ler birbirini götürdü, 60 geldi. Şu üçgenle şu üçgen ikizkenar üçgenmiş arkadaşlar. Burası 60 eksi x ise burası da 60 eksi x oldu mu? Evet. İki iç açının toplamı neye eşittir arkadaşlar? Bir dış açıya eşittir. 60 eksi x ile 60 eksi x'i toplarsam bu açımıza ne kalır? 120 eksi 2x kaldı mı? Evet. Bu açı da ikizkenarmış arkadaşlar. O zaman burası da 120 eksi 2x oldu mu? Evet. Şimdi arkadaşlar bize paralellik vermiş. AB diyor paraleldir. DE demiş. Paralel olduğu için arkadaşlar yöndeşlik kuralımızdan, yani burası 120 eksi x ise burası da yöndeş açıdan 120 eksi x olur mu? Evet oldu. Yarım açı kaç dereceydi arkadaşlar? 180 dereceydi. Toplayalım, şurada yarım açının 180 olduğunu biliyoruz. 120 120 240 eksi x'ler birbirini yok eder. Eksi 2x eşittir 180'den. 2x eşittir 60. X'imize ne kaldı arkadaşlar? 30 derece kalmış oldu. Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgenlik vermiş. Açıortaylara harf verelim yine. Şuraya A dersem bu açıya da ne diyeceğim? A. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi arkadaşlar. 110 liram var elimde. Fazladan bir A var. O A'yı çıkartmam lazım. Bir de 70 lira lazım bize. Yani buraya ben 70 eksi A diyebilir miyim? Evet. Topladığım zaman arkadaşlar şu A açısı artı A eksi A birbirini götürüyor. Buranın tamamı ne olmuş oldu? 70. İkizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar bu açı 70 ise bu açı da 70 mi? Taban açıları aynı olacaktı. Üçgenin iç açıları toplamı 180'den 70 70 140. Alfamıza ne kaldı arkadaşlar? 40 derece kalmış oldu. Evet, AB ile AC'yi ikizkenar üçgen vermiş arkadaşlar. AB ile AC'yi ikizkenar üçgen veriyor. Başka AD uzunluğu, AD uzunluğu, EF uzunluğu, EF uzunluğu, bir de FC uzunluğunu eşit vermiş arkadaşlar. Evet, buradan yine bir yardımcı doğru çekebilir miyiz? Evet, şuradan arkadaşlar 90 dereceyi görünce aklınıza küp şeker gelsin. Küp şekerden burayı çektiğim zaman muhteşem üçlü yakaladık mı? Evet, muhteşem üçlü yakaladık arkadaşlar.
Şu açıya A dediğim takdirde arkadaşlar ikizkenarlıktan şu açımız da A oldu mu? Evet. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittirden bu açımız 2A ise bu açımız da ne oldu arkadaşlar? 2A olmuş oldu. En büyük üçgene bakın arkadaşlar. Burası 2A ise bu açıda ne olmak zorunda? 2A olmak zorunda. Üçgenin iç açıları toplamı yani 2A, 4A, 5A artı 80 ABC üçgenine bakın arkadaşlar. 5A artı 80 eşittir 180'den. 5A'mıza ne kalır arkadaşlar? 100. A'yı burada ne buluruz? 20 derece buluruz. Bize AKD açısını soruyor arkadaşlar. AKD şu açıyı soruyormuş. 90 artı A artı X'i soruyor. Yani 90 artı 20 artı X eşittir 180'den. 90 artı 20 ne yapar? 110. 180'den 110 çıkarttığımız zaman da X'imize ne kalır? 70 kalır. Evet arkadaşlar, açı ortaylara harf vererek yola çıkalım. Bu açı ortayı A, A dedim. Bu çizgiye de B dedim, B dedim. Şu üçgene bakmanızı istiyorum arkadaşlar. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. A ile ben neyi toplarsam A artı B yapar? O zaman B'yi değil mi? O zaman şurada bir tane ikizkenarlık yakaladık mı? Yakaladık. O zaman 2B artı X eşittir kaçmış arkadaşlar? 180. Burada yarım açı 180 derece olduğu için arkadaşlar B artı 115 eşittir 180'den B'mizi ne buluruz? 65 buluruz. 2 tane 65 ne yapar? 130. 130 artı X eşittir 180'den X'imize ne kaldı arkadaşlar? 50 kaldı. Evet arkadaşlar, yine ikizkenarlıklar var. Yine paralellikler var. Şu paralelliklerden yola çıkalım. Bu açı 25 ise Z kuralından burayı da 25 bulduk mu? Evet bulduk. Burası da 25 miymiş? 25 25 ne yapar arkadaşlar? 50. Yöndeş açıdan bu açımız da 50 oldu mu? İkizkenar üçgen olduğu için burası da 50. 50 50 100. Üçgenin iç açıları toplam 180'den B açısını ne bulduk arkadaşlar? 80 bulduk. Bize BAC X açısını soruyormuş. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. X artı 25 eşittir 50 artı 25'e. 25'ler birbirini yok ederse x'imiz kaçmış arkadaşlar? 50 imiş. Evet arkadaşlar, yine ikizkenar üçgenler vermiş. AB üçgeni ile diyor AC üçgeni ikizkenar üçgendir diyor. İkinci olarak da BF ile DF üçgeni ikizkenar üçgen vermiş arkadaşlar. Evet, şu açıyı A deyip yola çıkalım. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. Bu açımız ne oldu arkadaşlar? A artı 42 oldu. A artı 42.
Evet, şu ikizkenarlığı kullandık arkadaşlar. Bu alfamız ne oldu? A artı 42 oldu değil mi? İkizkenar üçgen ya, taban açıları birbirine eşit. O zaman burası A artı 42 ise arkadaşlar burası da A artı 42 oldu mu? Evet. BDF üçgenine bakıyorsunuz arkadaşlar. 3A artı 42 42 ne yapar? 84 eşittir 180'den. 3A'mıza ne kalır? 96. 3'e böldüğüm zaman A'mıza ne kaldı arkadaşlar? 32. Alfa dediğimiz kısım A artı 42 idi. 32 ile de 42'yi toplarsak ne yapar? 74 yapar.